Herkese merhaba. Bugün mutfak düzenlemenin ipuçlarını paylaşacağım sizinle. E, mutfak hepimizin gözünü korkutan bir alan. E, çok fazla küçük küçük eşya var ve hepsi aslında gerekli ve bunu işte seviyor muyuz, sevmiyor muyuz veya e, ne kadar sürede kullanıyoruz, çok böyle soru sorup e, azalma yapılabilecek bir alan. Öncelikle e, o halde buzdolabınızdan başlamanızı öneriyorum. Çünkü burada daha hızlı ilerlemek e, şansınız var. Hani işte çok kafa yormadan tarihi geçmişse e, veya işte bozulmuşsa atacağınız için sizi daha motive edecektir. Daha hızlı ilerleyeceksiniz ve bu motivasyonla da e, mutfak tarafını kolayca çözebileceksiniz diye düşünüyorum. Öncelikle işte buzdolabınızı açtığınızda tarihi geçmiş olanları atacaksınız. Artık kullanmayacağınız soslarınızı atın veya e, hani hep vardır ya böyle marketlerdeki o kandırmacalar, bir alana bir bedava diye aldığınız ama işte damak tadınıza asla uymayan e, soslar, konserveleri e, bir arkadaşınıza hediye edebilirsiniz. Bir arkadaşınıza hani bir poşete koyup işte e, hadi bir de sen de ne bakalım, hoşuna gidiyorsa bunları sen ye gibi. E, bana bunlar hiç şey gelmiyor. E, yani rahatsız etmiyor beni ve e, aksine mutlu ediyor. Mesela işte hep e, bir şeyi bir şeyle yakıştırma vardır ya, işte bir şey alıyorsunuzdur, yanına e, ton balığı konservesi koyuyorlardır. Ama siz ton balığı yemiyorsanız e, bunu hani sürekli tutmakta, mutfakta tutup da tarihini geçirdikten sonra ah be tarihi geçti deyip atmanıza gerek yok. Bir arkadaşınıza verebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Veya e, hani zorlanıyorsanız, işte bunu böyle uğraşmak istemiyorsanız da ben genelde poşetin içerisine koyup e, böyle bir durum olduğunda veya fazla işte yiyecek bir şey olduğunda, hani hayvanlara verebileceğim bir şey de değilse bir poşetin içine koyup konserve gibi bir şeyse e, işte şeyde e, dışarıda bir yere asma, as, asıyorum. Hani bu da bir çözüm olabilir sizin için. E, kahvaltılıklarınıza göz gezdirin. Onları sık sık tazeleyin. Hani en azından bu aşamaya başladığınızda kahvaltılarınızın tabaklarını değiştirebilirsiniz. Benim <laughs> genelde yaptığım işlem bu. Hani her sabah o böyle soğuk tabağın üzerindeki peyniri, hani peynir at-, atmayacağım tabii ki ama soğuk tabağın üzerinden peynir yemek istemiyorum. Ve bir tabağı değiştirmek bile aslında böyle bir tazeliyor hemen, e, kahvaltıyı. E, buzluğunuza mutlaka bakın. Bu aslında en derin, e, saklama, bu, mutfaktaki en derin saklama alanlarından bir tanesi buzluk. Hani ne zaman koyduğunuz, işte üzerine genelde tarih yazmaya çalışıyorum ben. İşte ne zaman koyduğunuza, e, bir göz gezdirin veya artık kullanmayacaksınız ya da hani Belli bir süre aşımına uğradıysa yine onlarla da vedalaşabilirsiniz. Ve e, bunu yaparken de aslında önüne çıktığınız, önüne çıkan, önünüze çıkan bir şey daha ben bunu niye değerlendirmedim deyip hemen kullanıma da sokabilirsiniz. Bu açıdan da bir e, akşam yemeği çıkartabilir size. Buzdolabı bittiyse e, erzak dolabına yavaş yavaş geçebiliriz. Erzak dolabında da burada yine tarihi geçenleri işte öncelikli olarak ayrılacaklar listesine e, koyuyorum. Ve e, ben mesela bu e, mutfaktaki sadeleşmeden sonra artık e, kendi sınırımı biliyorum. Kavanozlarımın alacağı kapasiteyi biliyorum ve e, ona göre alışveriş yapmaya başladım. E, tabii şu aşamada değilim. İşte e, onları görüyorum ve çok özeniyorum. İşte bakliyatlarını kendi kavanozlarıyla gidip onlara doldurtup getirenler. E, henüz o aşamada değilim maalesef. E, ama mesela beş kiloluk bir şeyi e, un dışında çok fazla almamaya çalışıyorum. Hepsi kavanozlarıma sığacak miktarda e, almaya çalışıyorum. İşte örneğin pirincim, hani iki buçuk kiloluk bir kavanozum var. Pirinci iki buçuk kilonun üstünde almamaya çalışıyorum. Veya mercimeği e, bir kiloluk alıyorum. Hani bu söylediğim rakamlar size farklı gelebilir veya işte çok az görebilirsiniz. Ama siz de ailenizdeki kişi sayısına bağlı olarak kavanozlarınızın ebatlarını planlayabilirsiniz ve sadece onlarla e, sınırlı kalabilirsiniz. Yani onların dışında stoklama yapmamaya e, çalışabilirsiniz. E, bunu e, ben blogumda da yazmıştım. Stoklamaya gerek yok. Hani marketler zaten bizim için stok yapıyorlar diye ve her an ulaşabilir e, konumdalar. E, bugünlerde de aslında hani şu e, virüs döneminde evlere kapandığımız günlerde de stoklamanın değerini <laughs> anlıyor muyuz e, yoksa gerek yok muyu da bir gözden geçirdim. E, yine de gerek olmadığını düşünüyorum. Yani hani bir telefonla da hala ulaşabilir e, konumdayız. O yüzden e, çok fazla stoğa gerek yok. E, elimizdekileri değerlendirmek için onları bozmak e, veya onlar için bir depolama alanı ayırmak e, bana çok uymuyor açıkçası. E, bir de bu benim evimde mi var yoksa herkeste mi var bilmiyorum. Hani yakın çevremde de hep gözlemlediğim bir şey. Fırınların içerisine bir göz atın. Ee, nedense hep böyle fazla tepsiler, fazla kek kalıpları e, bu alanın içerisinde bir stoklanma e, halindeler. E, burada da fazla kek kalıbınız varsa e, bunlarla vedalaşabilirsiniz. Tepsilere mesela gerçekten ihtiyacınız var mı? Hani bir şekilde e, elinize, evinize gelen bir sürü borcamlar, tepsiler vardır. E, benim aynı boyutta mesela e, çok fazla borcamım vardı. Hani aynı anda o yem, iki tane böyle büyük borcamı kullanacağım alan çok fazla yok aslında. Ben de ne yaptım? Bir arkadaşıma giderken İşte içerisinde bir sütlü tatlı yaptım. Ee, ve ona götürdüm, dedim ki bu borcam sende kalsın. Hani ya sen de yine böyle getir götürlerde kullan veya yoksa bu boyda bir borcamın e, senin olsun diye böyle götürdüm. E, geri dönüşünü de <laughs> almadığım için hani böyle bir hafiflikte yaşamış oldum. Hani şunu da sorabilirsiniz. Ufak çaplı bir e, hani minimalist olurken çevremizdekileri de maksimalist ediyor olmayalım diye. Evet, böyle bir şey de var aslında. E, ama hani ben zaten onu götüreceğim e, ve vereceğim. E, bunu da bir e, araç olarak kullanacağım. Ondan sonrasında da o da aynı şekilde bir yere bir şey götürürken de kullanabilir diye düşündüm. E, tabii kendimizi minimalist olalım, başkasını maksimalist yapalım mantığı e, taşımadan, gütmeden. İşte bu fırın içi diyordum. Fırın içine e, tekrar bir göz atın. Gerçekten bir düşünün. E, en son altı ayda kaç kere kullandınız e, bu işte kaç kere cheesecake yaparken e, yirmi altı santimlik, yirmi dört santimlik ve yirmi santimlik olan kek kalıplarınızın kaçını kaç kere kullandınız? Bunu bir daha bir sorgulayın bence. E, alırken hep böyle set halinde alma gibi bir şey var. Hani cezve takımında da öyledir ya. E, ben nedense o furyaya girmemişim bu arada. Hani parantez <laughs> açarak söyleyeyim. E, ilginçtir çünkü benim evlenirkenki bir çeyiz e, düzme hareketim çok küçük çaplı değildi. Ee, ama bu cezvede üçlü beşli takıma girmeyip tek bir cezve sahibi olmuşum ki iyi ki de öyle olmuşum. İşte bu kek kalıpları da öyle. Ee, yok e, baton için ayrı, işte cheesecake için ayrı derken bir sürü bunlar evde yuva yapıyorlar. Ee, burada aslında kilit nokta şu. altı ayda kullanacak mıyım sorusunu sorup yine bir e, saklama e, haline geçmemek lazım. Onun yerine bir durup geçmişteki altı aya bakmak daha kaliteli geliyor bana. Yani geçmişteki altı ayda ben bunu kullandım mı daha hızlı bir sonuç alacağım. Hayır, kullandım veya kullanmadım. Ona göre de bir karar verebilirsiniz. Ve e, fırında bitirdikten sonra artık çekmecelere geçelim dilerseniz. Çekmecelerde de e, hani mutfakta tabii ne kadar çekmeceniz var, nasıl kullanıyorsunuz, işte kimileri çekmeceye tencereler, tencerelerini koyuyor, kimileri erzaklarını koyuyor. Hani bunu e, bilmiyorum ama ben kendi mutfağıma göre e, söylüyorum size. Siz tabii içerisindeki e, eşyalara göre de e, düşünebilirsiniz. E, mutfaktaki azalma sizin ailenizin ve gerçekten mutfağı ne kadar kullanacağınızla alakalı bir şey her şeyden önce. O yüzden işte kaşık çatal dışında bir mutfak aleti mesela işte ekmeğinizi, hani bu ara yine bir furya, ekmek evde yapma furyası. Ekmeğinizi sürekli evde yapıyorsanız işte bir şey olarak hamur karıştırma aleti sizin için fazlalık olmayacak. Bu bir ihtiyaç haline gelecek. O yüzden buradaki azalmayı öznel düşünmek gerekiyor. Yani çekmecedekine de hani Yine aynı şekilde düşünmek lazım. İşte kaç kişiyseniz ona göre çatal, bıçak veya işte o e, alet edevata ihtiyacınız var. Bu yüzden de e, siz kendi e, sayınızı, sihirli sayınızı belirleyebilirsiniz. E, fazla hani şunu söyleyebilirim çekmecelerde. Hani benim çekmecemde ne var? İşte ilk çekmecede kaşık, çatal, e, bıçaklarım var. Bunlar e, çeyizlik, işte günlük gibi ayrımı yok. E, hepsini birleştirdim. Kaşıklığım, hani o çeyiz takımıyla gelen bir kaşıklık vardır ya, onu da başka amaç için kullanıyorum. E, ve burada da hani sayısal olarak bir misafirim de gelse, hani günlük de kullanıyor olsak bana yetecek ve döndürecek kadar kullanıyorum. Zaten e, hemen hemen her gün de bulaşık makinesi çalışıyor bizde. E, burada ikinci çekmecede işte mutfak kurulama mendilleri, bezlerim var. E, gerçekten ne kadar ihtiyacınız varsa hani o kadarını e, kullanın. Hani beğendiklerinizi sadece ayırın, kullanın. Çünkü e, hani hayat sevdiklerimizle güzel. Diğerlerini de evden çıkartabilirsiniz. Ee, mesela hani benim daha önceden e, çok uzun zaman önce işte vedalaştığım şeylerden birkaç tane bana antin kuntin gelen ama size belki de çok büyük ihtiyaç olarak gözükebilir dediğim gibi. İşte elma dilim, dilimleme aleti, nar ayıklayıcı, e, aynısından birkaç tane olan açacak işte. Bunların hepsiyle vedalaştım. E, anlam veremediğim halde mesela beş tane kepçem vardı. Hani biri e, bir çekmeceden çıkıyor, biri bulaşık makinesinden çıkıyor, birisi işte çeyiz takımımın içinden çıkmış ama işte arkalarda kalmış falan. Hepsi toplanıp evi bir istila etmişler. E, böyle bir hal aldığında varlıklarından bile haberdar olmuyorsunuz. Bu büyük bir e, ayıklama olduğunda, hani büyük gerçekten buna giriştiğinizde görüyorsunuz ne kadar alet edevatınızın olduğunu ve o kalabalığı işte hepsi bana lazım deyip geçiştirmek yerine beş tane kepçe ihtiyacım var mı, üç tane açacağa ihtiyacım var mı diye sorgulayabiliyorsunuz. Ee, böylece kalabalığı kimin yaptığını e, bulabilirsiniz ve sizin de hayatınızı, hani çekmecelerinizi ferahlatabilir ve hayatınızı rahatlatabilir. Evet, gitgide zorlaşıyor. Ee, en zor alanlardan bir tanesi tabak çanaklara gelelim. Hani bugün olsa asla almam dediğimiz belki pek çok şey mutfağımızda var. Ama işte e, kimine kıyamıyoruz, kimine işte yedek olarak tutuyoruz. İşte farklı farklı denklemlerimiz var hepimizin. E, bu tarz durumlarda işte çeyiz e, adı altında pek çok hani aldığınız takımlar vesaireler olabilir. E, işte benim misafir için bir takımım var. E, tabak e, takımım.
Bu da eskiden salondaydı. E, salon konsolunda duruyordu. Daha önce de paylaşmıştım sanırım. E, ama şimdi artık bunun yerinin mutfak olduğunu düşünüyorum. Hani bir tabak çanağın mutfakta durması gerektiğini düşünüyorum. Ve e, mutfak dolaplarımı azalttıkça da onlara yer çıktı. Hani eskiden olsa zaten koyabilecek bir yerim yok. Çok sık da kullanmadığım için diye bir e, mantıkla onu salonda tutuyordum. Ama şimdi aslında mutfak dolabımda olduğuna daha sık görüyorum ve daha sık kullanı-, kullanıyorum. E, daha da kolay oluyor. Yani hani bir yıkama faslı bittikten sonra salona taşıma vesaire gibi bir şey yaşamıyorum. E, mesela hani burada neyde azaldım? Yine mutfak e, ta hani azalsaydım da çeyiz takımımın e, tamamını elimde tutsaydım yine sığdırmakta zorlanırdım ama işte kullanmayacağım parçalarını elden çıkarttım mesela. İşte sütlük, sosluk, e, çorba tenceresi, bunları hiç kullanmayacağımı düşünüyorum. Yani bu kadar zaman kullanmadım. O yüzden onları azalttım. E, hani ben alırken kare almıştım tabaklarımı. Çok kolay kullanımı yok aslında. Hani çok rahat değiller. E, o yüzden günlükte de çok kullanabileceğim gibi e, değil. E, o yüzden hani genelde misafir e, geldiğinde veya işte büyük tabaklara ihtiyacım olduğunda vesaire de kullanıyorum. Ama dediğim gibi hani salondakinden daha çok e, kullanıyorum artık. Burada e, azalırken aslında ben e, en çok şurada e, azalmaya gittim. İşte bir hevesle tek tük aldığım tabaklarım, kupalarım vardı. Onlardan vazgeçtim. Şimdi çok fazla Nescafe e, fincanları, kupalarım vardı. Bunları azaldım ve bu burada azalırken de çok güzel bir e, paylaşım platformu oluşturdum kendime. E, o yüzden çok mutluyum. İki tane öğrenci evinin mutfağını düzdüm. E, üç kuzenim e, de öğrenci ve işte ikisi aynı evde kalıyor. E, onlara iki işte mutfak eşyası topladım. İşte fazla süzgecinden tutun da kepçesine kadar, tabaklarına, çanaklarına, çay bardaklarına kadar e, her şeylerini e, koliledim. Hani <laughs> tek sıkıntımız şu an e, şu o eve gittiğimde ve gördüğümde her şey pembe, çiçekli, kuşlu, böcekli. <laughs> Hani pek sade bir şeyleri yok. E, ama tatlılar. Üç erkek e, öğrencinin de hani pembe kalpli bardaklarda çay içmesi bence öğrenci oldukları için çok sıkıntı değil. Yani en azından onları böyle bir masraftan e, kurtardığımı düşünüyorum. E, bu da beni mutlu ediyor. Siz de bu şekilde etrafınızda varsa önce yakın çevrenizden yardımlaşabilirsiniz. Ya da Letgo'dan işte tabak çanak bile alıyorlar artık. Bunları ayıklayıp isterseniz oradan hani satış yapabilirsiniz veya işte öğrencilere oradan da bağış yapabilirsiniz. Bunlar da gerçekten hani birisinin işine yarayacak. Belki geçici bir sürede olsa hani bir şey, bir masraftan onları azaltmış olacaksınız.
Sonrasında tencerelere geçelim. Tencerelerde de e, teflon ve çelik e, tencereler, işte hayatımızda çok fazla döküm tencereler veya. E, ben burada e, iki takım işte evlenirken teflon tencerem vardı. Çelik tencere takımım yoktu. E, niye bilmiyorum. Tek tük bir iki tane vardı. O da büyük işte şeyleri kaynat, süt işte veya düdüklü tencerem falan, onlar çelik. Ee, onun dışında çok fazla çelik tencerem yoktu. Buradaki teflonlarım e, zaman içerisinde e, dört beş yılda e, tamamen tükettim. Hiç o dönemden kalan teflon tencerem yok. E, hepsini e, artık çizildikçe attım ve ne kadar aslında e, az kullanılan ve ne kadar e, zarar verici bir şey e, aldığımı gördüm ve daha uzun süre kullanmak için e, çeliğe döndüm. E, bu sene işte bir çelik takım aldım. Umarım e, uzun yıllar onu kullanırım. Böylece hem azaldı e, tencerelerim. Yani gerçekten o kadar e, tencere ihtiyacım yoktu. Yani o da şöyle oldu, işte bir takımı ben almıştım. Bir takım da hediye geldi. Öyle olunca bir tanesini yedekte tutmak durumunda kaldım. Sonuç olarak iki takımı da yemiş oldum. Şu anda çelik tencerelerim var. Ee, yine sayıları sizin aile sayınıza göre e, olacak. Hani kimine çok gelebilir, kimine az gelebilir. E, çaydanlık işte çaycıyı kullanıyorum daha çok ve bir tane de yedek bir misafirim geldiğinde iki e, demlik yapmam gerekirse diye bir de çaydanlığım var. Önemli olan işte bu sihirli rakamlarınızı belirlemek. Ne kadar e, misafir ağırlıyorsunuz, işte evde kaç kişisiniz, e, ne kadar kullanıyorsunuz mutfağınızı. Bunları belirledikten sonra azalma süreci e, kendiliğinden aslında çorap söküğü gibi geliyor. Saklama kaplarına geçelim. Ee, bu çok büyük, çok derin bir yara. Ee, Tupperware. Evet, hayatımın en büyük e, galiba annemin yaptığı yatırım Tupperware. Ee, kimi ürünleri gerçekten çok güzel. Çok memnunum. Ama kimi ürünleri de yani hiç gerek yok. İşte bir salata kasesinin Tupperware olmasına hiç gerek yok. Ya da e, bu servis takımı diye bir takım almış annem. Hani onlara da hiç gerek yok. Ama çok büyük yatırım yaptığı için ve çok büyük hevesle de aldığı için ee, şey yapamıyorum. Hani bir de sonuçta plastik ama zararsız falan diye çok daha hani açıklamalarda da bulunuyorlar. O yüzden de e, onlarla vedalaşmam biraz zor oldu. Yine birçoğunu anneme e, geri gönderdim. Sen benden daha çok kullanıyorsun diye. E, işte birkaçını kuzenlerime vesaire. E, şimdi böyle bir takımımı da e, yine işte Letgo üstünden satmayı düşünüyorum. Hiç kullanmadım. E, en azından bir dolap daha azalmış olacak. Hala işte azalma hareketi devam ediyor. E, ona elim gitmedi. Elim gitse de annem elime vurdu. E, ama yakındır o <laughs> dolaba da girmem. E, ve mutfak aletleri son olarak da.
E, mutfak aletlerinde de hani aslında bahsetmiştim bu işte hamur yapıcı, e, hani siz kullanıyorsanız, sürekli ekmek yapıyorsanız e, olmazsa olmaz elinizin altında olması gerekir. Veya işte çok fazla Türk kahvesi e, içiyorsanız ve onu makineden seviyorsanız makine olmalı. Mesela ben işte çok filtre kahveci değilimdir. E, o yüzden de bir filtre kahve makinem yok. E, hani almayı da düşünmüyorum. Ama bir çaycı mesela benim için olmazsa olmaz. Mutlaka işte e, bir çaycı veya kettle'ını kullanmak isterim. Bu tarz aletleri de sizin kullanım sıklığınıza göre e, planlama yapmanız ve ayrı, ayrıştırmanız gerekir. Benim mutfak hakkındaki e, hatırladığım ve işte sizinle paylaşmak istediklerim bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.